Merhaba, ben Aleyna Sarı. Bugün sizlere yapmış olduğum randevu takip sisteminden bahsedeceğim. Bu formda müşteri, hizmet ve randevu yönetimini sağlıyoruz. Burada gerekli kütüphanelerimizi yüklüyoruz. Ana form sınıfımız burası. Tüm kullanıcı arayüzü işlemlerini burada yönetiyoruz. Veri yönetimi için veri model sınıfında bir örnek oluşturuyoruz. Burada private veri model, veri model kısmında böyle bir kodlama yapıyoruz. Daha sonra form constructor'ımızı form yüklendiğini çalışır şekilde ayarlıyoruz. Mevcut dosyalarımızı JSON dosyasından okuyoruz. Veri tabanı olarak bunu kullanacağız. Veri model eşittir veri model nokta veri oku adında bir kod yazıyoruz. Daha sonra bu kodumuzda if kullanıyoruz. Burada randevu listesini güncelleme ve eğer bir hata olursa form yüklenirken bir hata oluştu tarzında bir hata mesajı almamız için ayarlıyoruz. Form yüklendiğinde çalışacak event handler'imize bakıyoruz. Verileri görüntüle butonu bulunamadı tarzında ya da form yüklenirken bir hata oluştu tarzında bir bilgiler alıyoruz. BTN ekle müşteri click dediğimizde biz bu butonumuza tasarım kısmından müşteri ekle butonuna çift tıkladığımızda bizi bu kod kısmına atıyor ve bu kod kısmında gerekli işlemlerimizi düzenliyoruz. Bunun için yine if kullanıyoruz. Gerekli alanların boş olup olmadığını kontrol etmek için string ile isNull komutuyla hareket ediyoruz. Eğer boşsa message box'tan lütfen tüm müşteri bilgilerini girin tarzında bir bildirim alıyoruz. Yeni müşteri oluşturma ve eklemeye bakıyoruz. Burada da var şeyini kullanıyoruz, metodunu kullanıyoruz. New müşteri, veri model, müşteri ekle. Form alanlarını temizlemek için de yine clear kullanıyoruz. Message box'ımızda da eğer hiçbir hata yoksa müşteri başarıyla eklendi, başarılı tarzında bir geri dönüt alıyoruz. Ya da müşteri eklenirken bir hata oluştu tarzında bir geri bildirim alıyoruz. Hizmet ekleme butonuna tıkladığımızda da tasarım kısmında hizmet ekleme butonuna çift tıkladığımızda bu sefer de bizi BTN ekle hizmet click kısmına aktarıyor. Burada gerekli alanların boş olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bunun için yine if kullanıyoruz. Eğer boşsa message box'tan lütfen tüm hizmet bilgilerini girin tarzında bir bildirimle karşılaşıyoruz. Süre değerinin geçerli bir sayı olup olmadığını, süreyi dakika cinsinden koyduğumuz için eğer dakika dışında dakikaya aykırı bir süre yazıldığı zaman lütfen geçerli bir süre giriniz diye bir message box'tan geri bildirim alıyoruz. Ücret değerinde yine aynı şekilde TL cinsinden yazıyoruz. Lütfen geçerli bir ücret dediği zaman da bu da yanlış bir şey girdiğimizde bize oluşturuyor. Yeni hizmet oluşturup ekliyoruz ve form alanlarını temizlemek için de yine clear kullanıyoruz ve hizmetimiz başarıyla eklendi. Başarılı diye bir geri dönüt. Eğer hatalıysa da hizmet eklenirken bir hata oluştu tarzında bir geri dönüt alıyoruz.
Daha sonrasında randevu oluşturma butonuna tıklandığında çalışacak olan şey, bu da yine dediğim gibi tasarım ekranında randevu oluşturma butonuna çift tıkladığımızda bu kısmı atıyor bizi. Telefon numarasının girip girilmediğini kontrol etmek için yine if string is null metodunu kullanıyoruz. Burada eğer telefon numarası girilmediyse lütfen müşteri telefon numarasını girin tarzı bir bildirimle karşılaşıyoruz. Müşteriyi telefon numarasına göre bulmam. Burada da yine var müşteriden telefon bilgilerini alıp bu bilgilere göre eğer müşteri bulunamazsa da müşteri bulunamadı, önce müşteri bilgilerini girin tarzında bir bildirim alıyoruz. Yine hizmet için de aynı şekilde hizmeti de isme göre buluyoruz. Bunda da aynı şekilde kullanıyoruz kodlarımızı. Yeni randevu oluşturma ve ekleme. Bunda da yine var randevu eşittir new randevudan müşteri, hizmet, tarih, bu gibi bilgileri alıyoruz. Randevu listesini güncellemek için de randevu listesini güncelle metodunu kullanıyoruz. Yine mesaj box'ımızdan da randevu başarıyla oluşturuldu ya da randevu oluşturulurken bir hata oluştu tarzında bir geri bildirim alabiliyoruz. Randevu listesini güncelleyen metot kısmına bakıyoruz. Burada da Data Grid View kontrolünün varlığını kontrol ediyoruz. Yani randevu listesini görüntüleyebiliyor muyuz, görüntüleyemiyor muyuz? Bunlara bakıyoruz. Yine eğer boş şey olursa null'la temizliyor, clear'la. Null'la boşlukları bulup clear'la temizliyoruz. Sütunları oluşturuyoruz. Burada müşteri adı, soyadı, telefonu, hizmet kısmında hizmet, süre, ücret ve tarih saat gibi bir sayfa oluşturduk. Onun bilgileri. Randevuları listelemeye bakıyoruz. Burada da if kullanıyoruz ve for each kullanıyoruz. Burada randevuları sayılarına göre mesela süreyi string, integer tarzında bunları ayarlıyoruz. Daha sonra data grid view görünümünü düzenlemek için bilgiler yapıyoruz. Randevu iptal butonuna yine çift tıklayıp form tasarımı ekranında çift tıkladığımızda bize bu kısmı atıyor. Burada randevuyu iptal etmek için veri model nokta randevu iptal kısmını kullanıyoruz. Veri listeyi güncellemek için de randevu listesini güncelle, randevu iptal edildiğinde ona bastığımız zaman randevuyu iptal edebiliyoruz. Böyle bir mesajla karşılaşıyoruz. Eğer hata alırsak da hata alındı tarzında bir mesaj alıyoruz. Verileri görüntüle butonuna tıkladığımızda çalışacak olan, yine buna tasarım ekranından çift tıkladığımızda biz bu kod kısmını atıyor. Yeni form oluşturmak için var veri form eşittir new form diyoruz. Burada veriyi görüntülemek için belli başlı ayarlamalarımızı yapıyoruz. İşte back color, arka plan rengi tarzında. Tab kontrolü oluşturuyoruz. Bu tab tuşuyla hareket edebilmemiz için. Yine margin ve paddingler veriyoruz. Müşteriler sekmesini oluşturuyoruz burada da. Ayrı ayrı müşteri, randevu ve hizmetler sekmelerini oluşturuyoruz. Müşterileri listeleyebiliyoruz. Daha sonrasında yine if kullanıyoruz bunlarda ve var kullanıyoruz. Müşterileri listeleyebiliyoruz. Hizmetler sekmesi oluşturabiliyoruz. Hizmetleri listeleyebiliyoruz.
Yine bunları if, for each kullanarak randevular sekmesi oluşturuyoruz. Bunun için de yine randevu grid kullanıyoruz. Randevuları listeleyebiliyoruz. Sekmeleri tab kontrolünde ekleyebiliyoruz. Tab kontrolünü forma ekliyoruz. Burada da formumuzda gözüksün diye onu yapıyoruz. Diğer genel olarak form 1 JS dosyamız bu. Veri yönetimi dosya klasörümüz, class'ımız var. Burada yine gerekli kütüphaneler, dosya yollarını veri nokta json'la altyapısını ekleyebiliyoruz. Public list müşteri, müşteriler get set fonksiyonlarını kullanabiliyoruz. Public veri yapısına verileri okumak için bir metot kullanıyoruz. Daha sonra if kullanabiliyoruz. Bu kısmımızda. Stringle dönüştürme yapıyoruz. Return'la aynı şekilde başlangıçtaki veriye dönebiliyoruz. Catch kullanıyoruz. Yine veri oku ve veri yaz metotlarını kullanıyoruz. Bunlar da yine if, var settings. Dosyaları yedeklemek için verilerimizin kaybolmaması ile ilgili. Daha sonra verilerimizi yazdırıyoruz. Bu kısımda da. Veri JSON'da da işte bu altyapıda müşteriler, hizmetler ve randevular, bunları altyapıda tutacak olan JSON dosyamız, klasörümüz de bu şekilde oluyor. Müşteriler, hizmetler, randevular. Bunlarda da kapalı parantez kullanıyoruz. Tasarım kısmımıza genel olarak baktığımızda böyle bir tasarım ekranı bizi karşılıyor. Ad, soyad, telefon kısmını giriyoruz. Hizmet, süre, ücret, randevu oluştur. Şimdi projemizi çalıştıralım. Bakalım bizi nasıl bir ekran karşılayacak. Bunlar diğer şeyleri de göstereyim. Başlamadan önce, çalıştırmadan önce diğer sınıflardaki kodlarımı da göstereyim. Daha sonra projemi çalıştırayım. Burada hepsinin açıklamasını zaten ekledim. Verileri kaydeden, verileri JSON dosyasına kaydeden metodumuz, veri kaydet, veri model, veri oku. Bu şekilde müşteri ekle, hizmet ekle, randevu ekle, randevu iptal et. Bu sınıfımız da bu şekilde. Randevu JS kısmımız var. Yine burada gerekli bir kütüphanemiz var. Daha sonra işte public class randevu tarzında ayarlanmış bir şekilde. Veri yönetimi JS klasörümüz, dosyamız var. Sınıfımız. Burada randevu yönetimi, public class randevu yönetimi. Hizmet JS'de de böyle. Müşteri JS kısmında da böyle.
Şimdi projemizi başlatalım. Proje ekranımızda böyle. Ben daha öncesinde Aleyna Sarı adında saç kesimi için bir randevu oluşturmuştum. Şimdi yeni bir randevu oluşturalım. Müge, Yaşa, telefon numarasını giriyoruz. Burada müşteri ekleye bastığımız zaman müşteriyi bizim veri kısmımıza atıyor. Ama randevu oluştururken bütün alanların dolu olup daha sonra randevu oluştura tıklamamız gerekiyor. Yine hizmet adını giriyorum bu sefer de. Saç boyası, işte süre 60 dakika diyelim. Ücret 500 diyelim. Hizmet ekle dediğimizde hizmetimizi de başarıyla ekliyor. Bunları bizi veri yönetimi klasörümüze alt kısmımıza ekliyor. Şimdi randevu oluşturma kısmına gelelim. Bizi bir hata karşılayacak. Lütfen müşteri telefon numarasını giriniz diyor. Şimdi girelim bir. Ama bunu yazdıktan sonra da hizmet bulunamadı diyor. Çünkü randevu oluşturmak için iki tarafında, yani hem müşteri kısmının hem hizmet kısmının dolu olması gerekiyor. Daha sonra randevu oluşturabiliyoruz. Yine gösteriyorum şöyle size. O iki kısımları sadece ekleye bastığımız zaman altyapımızı ekliyor ama bütün 3, 6 kutucuğu da doldurup randevu oluştur dediğimizde bu sefer bizim alt kısmımıza randevumuzu ekliyor. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Evet, randevu başarıyla oluşturuldu diyor. Alt tarafta Aleyna'nın altında Müge adında yeni bir randevu oluşturuldu. Şimdi buna tamam diyelim. Evet. Randevuyu iptal etmek için de randevu iptal edildi diyor ve alt taraftan siliyor. Bu da veri görüntüleme kısmımız. Burada müşteriler, hizmetler ve randevular var. Biz biraz önce Müge Eşi adındaki kişinin, müşterinin randevusunu iptal etmiştik ama o artık bizim veri kısmımızda kayıtlı olarak duruyor. Yine randevularda da şu an aktif randevu Aleyna var. Onu görüntüleyebiliyoruz. Genel olarak projemiz böyle.